Bak bunlar müptezel hocam. Bak bunlar müptezel.
Bu kim bu? Ne yaptı bu adam? Kılıçdaroğlu'nu eleştirmiş.
Partisinde diktatör ve tek adam olan Bay Kemal, fonladığı medyasındaki mamaladıklarına beni eleştirmeyin, kelleniz gider mesajını Yılmaz Özdil üzerinden verdi. Yılmaz Özdil Sözcü T V'de Kılıçdaroğlu'nu eleştirince mabadına tekmeyi ikinci gün yedi. İşte C H P demokrasisi ve fikir özgürlüğü budur. Gençler bilmez.
Bu adam yazı yazmıştı şu. Demişti ki Erdoğan'ın mezarına tükürecekler demişti. Erdoğan'ın mezarına tükürecekler diyen bunun yüzüne tüküre tüküre kovdular. Gazetesinden de kovdular, televizyonundan da kovdular. Vallahi dört günde kırk yıllık dayak attılar bana kendi mahallesinde. Çok da güzel oldu.
Hep dediğim gibi bu seçim diğer hiçbir seçime benzemiyor. Bu yüzden topyekün hepimiz kendinden başkasına yaşama hakkı tanımayan bu baskıcı zihniyete karşı mücadele vermeliyiz.
Bunlar her çıktıkları yerlerde işte özgür, demokrat, tarafsız, bağımsız vesaire gazeteci diye kendilerini lanse ediyorlar.
Ya. Ha, Şirin Payzın'ın attığı tweetlere falan bakın.
Evet.
Ya bak bunlar müptezel hocam. Bak bunlar müptezel. on beşinde birileri.
Yani Muharrem İnce mangırcı medya diye bir kısmını nitelendiriyor.
Tabii ama ne oldu? O da teslim oldu değil mi onlara? Ne oldu? O da teslim oldu. Adamı bir gecede A K P'li ilan etmediler mi? Evet. Mesela İsmail Saymaz.
Evet.
Ara sıra böyle ya öyle değil böyle dediği anda hop A K P'li ilan edilmiyor mu anında? Ayar vermiyorlar mı?
Aynen.
Ne yapıyor? İki tane muhalif tweet daha atıyorsun. Tekrar ha tamam işte İsmail yola geldi. Bütün amaçları siyasi iktidarı değiştirmek, medyadaki o eski güçlerine ulaşmak. Çünkü düşünebiliyor musunuz? Bunlar zamanında habercilik yaptılar bu ülkede. Çünkü niye biliyor musunuz? Bu saldırganlıkları nereden geliyor biliyor musunuz? Korkularından. Çünkü öyle bir tehlikeli bunlar haramzade olduğu için, nerelerden fonlandıklarını bildikleri için as- esasında seçimi kaybederlerse bütün yediği haltlar ortaya çıkacağı için panikleri ondan, onun için saldırıyorlar. Kudurganlıkları ondan. Meral Akşener Yılmaz Özdil'e nasıl bir tweet atıyor? Destek tweet'i. Elbette bu da geçer yahu. Bak bir dakika ya. Daha düzeni kurmadınız. Hangi düzen geçecek? Aksine eğer senin içinde bulunduğun, Meral Akşener'in içinde bulunduğu düzen eğer baki olacak, yani kurulacaksa bu, bu da geçer.
Kolay kolay geçmez diyorsunuz. Bir beş sene böyle düzen.
Hayır. Yo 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 yo. Öyle beş sene falan yani kursalar zaten kendileri yıkılacaklar, merak etmeyin. Öyle, ya bakın ciddiye almayın ne olur. İbrahim senin de tecrüben var. Bunları tanıyorsun sen, bu insanları.
Evet.
Şeyleri, arkalarındaki patronları biliyorsun. Bunlar, bunların ne olduğunu biz biliyoruz. Bak Meral Akşener'in tweet'i elbette bu da geçer yahu diye atıyor. Ya kurduğunuz düzen daha harekete geçmemiş.
Bu da, bu da geçer diyor. Ya bu deler geçer sizi. Bak bu deler geçer sizi kardeşim. Böyle böyle olur mu? Çık açıklama yapsana. Biz altılı masayı, hak, hukuk, adalet, işte özgürlükler, hani şu bu düzene karşıydık. Nedir bu ya falan. Bizim hakkımızda bir e, söz söylemiş. Doğru veya yanlış onun görüşüdür. Nedir bu yedi günde bir gazete atmak diyebilir mi? Diyemez. Bak korkaklığı buradan belli. Sana bana küfreder. Trollerin üzerimize sarar Meral Akşener. Ama bu o kesime tek laf edebilir mi? Eh elbette bu da geçer yahu. E, geçer, deler de geçer. Ama sizleri deler de geçer. Bize hiçbir şey yapmaz. Bunlar zannediyorlar ki korkutacaklar, birileri kaçacak. Ya kardeşim, ya rahat olun. Bak biz buradayız. Biz on beş Temmuz'da o silahların karşısına dikilmişiz. Senin köpüklü ağzın, kudurmuş ağzından mı korkacağız be kardeşim? Ya şu, gerçekten şöyle bir şey. Bunu bildikleri için kudurganlıkları bundan. Bak bunları ben seninle aylardan beri söylüyorum. Bu bir savaş. Bak bu bir savaş. Bunu bunu verip bu savaşı onların yöntemiyle böyle hani e, Memin Bey dedi ya bu işte sokakta devrimde falan. Kardeşim işte o mücadeleyi onların istediği alanda vereceğiz. Ama kendi gücümüzle vereceğiz. Tamam mı? Bu milletin hakkını bak yoksa yoksa şehitler bize hesap sorar. Kendini bir yere yaslayacaksın. Toprağa ayağını sağlam basacaksın. Sırtını da yanında şehitlerin yanına koyacaksın. Bak bakalım seni kimse yıkabiliyor mu? Öldürebilirler. Yıkamazlar hocam. Öldürebilirler, yıkamazlar. Helal yiyen insan hiç kimseden korkmaz. Tamam mı?
Şimdi bakın e, mesela e, siz bugün e, Halk T V seyrederseniz, Sözcü gazetesinde okursanız veya e, Tele bir seyrederseniz, Cumhuriyet Gazetesi okursanız dersiniz ki ya A K P bitmiş ya, C H P ilk seçimde yüzde doksanla seçimi kazanır. Değil mi? Sonra ne oluyor? Geliyor seçimde herkes karalar bağlıyor ve bu ülkenin özellikle gençleri her defasında bu hayal kırıklığına uğramanın neticesinde ülkeyi terk etme noktasına geliyor. Çünkü neden? Siz gazetecilik yapmanız gerekirken aslında kendi kişisel menfaatleriniz gereği halka yalan söylüyorsunuz. Halka yalan söylüyorsunuz. Bakın Ekmeleddin İhsanoğlu'nu bu topluma Atatürkçü Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olarak kakalayan kitle bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinin talimatıyla Atatürkçü gazeteci ayaklarıyla topluma ders vermeye çalışıyor.
Ve bu anlattıklarımı C H P'nin bütün milletvekilleri biliyor. Bütün il başkanları biliyor. Bütün belediye başkanları biliyor. Kimse sesini çıkarıyor mu? Çıkarmıyor. O zaman adam bizim üstümüzden dozer gibi geçmeye devam edecekler.
Bir anda şişirdikleri bu balon da patlayabilir.
Peki.
Akşener balonunu patlattıkları gibi, İmamoğlu balonunu patlattıkları gibi, Muharrem İnce balonunu patlattıkları gibi, e, kendi işte Yılmaz Sözcü T V balonunu pat, patlattıkları gibi. Bir anda bu yüzde yüz kazanacak aday Kılıçdaroğlu ekibi, onun onun çok yakınında eski medya operatörleri algı, algı operasyonları yapanlar var. Yönlendiriyorlar. Bak çok yakınında eski gazeteciler, bilirsiniz onları. Televizyon alıp televizyon satanlar FETÖ'cülere. Çok, bunlar çok tehlikeli adamlar. Bak bunların yapmayacağı kötülük yok. Bunlar zamanında bir takım ayaklanmalar falan da kafalarından geçiyordu. Herkes ismini biliyor.
Evet evet ben anladım.
Tamam, şimdi C H P hakkı doğmasın. Türk devletinin varlığı karşısında bunları gerçekten önemsemeyin. Yani sosyal medya falan bak öyle şey yapmayın, dikkate almayın. Onların medyasını falan ciddiye almayın. Onlar bile ciddiye almıyorlar. Onlar okumuyorlar. Yani bugün Yılmaz Özdil kapısının önünde imza gününde binlerce insanın sıraya girdiği, sekiz on saat kitap imzaladığı adam bir anda yok ediliveriyor. Bir anda bak yok oluyorsunuz. Değil mi? Herkesin böyle Yılmaz abi Yılmaz abi dediği yerde. Niye? Kafa o. Örgüt içi infaz.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.